Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz karşınızdayım. Tarih yazıcı artı dost ve düşman. Bu etkinliklerin detaylarını bu videoda sizlere aktaracağım. Yeni ekipmanı sizlere göstereceğim. Yeni madalya ekipmanı etkinliğinde detaylarını sizlere aktaracağım. Ödülleri de göstermeye çalışacağım. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Daha öncesinde partner hesabını indiremedim arkadaşlar. Onun için videolarla size aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince. İçerik üyesi destekte de ücretsiz bir şekilde Emre kodunu yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ederek etkinliklerin detaylarına geçiş yapalım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Düşüncelerinizi de videonun altına yorum olarak bekliyorum. Hadi başlayalım. İlk olarak kraliçe ekipmanı arkadaşlar, Action Figure. Giant Giant ekipmanı, destansı bir ekipman, 27 levele kadar yükseliyor. Oynanış şeklinde az sonra sizlere göstereceğim. Devin 18.500 canı var arkadaşlar. Saniye başı hasarı 700. Area splash diyor. Herkes her şeye hasar veriyor diyor. Şöyle 50 birimlik yer kaplıyor arkadaşlar dev. Bakın şimdi özelliğine bastı. Deve bakın, deve deve. Atak şekline bak bak. Duvarın arkasından doğru vuruyor. Şimdi duvarları açmaya çalışıyor. Ölmüyor bak, iki tane karayel yükseği vuruyor, yine de ölmüyor. Etkinlikte ordu kampları da böyle görünecek arkadaşlar. Oyun içerisindeki görüntüsünü göstereceğim. Bir de böyle turuncu ring var. Bu da oyun içerisindeki görsel, bak nasıl görünüyor. <laughs> Bunlar da yeni etkinlik askerleri. Kane, şurada Walker. Bunları da göstereceğim. Değişik ya. Enteresan görünüyor. Bu da etkinlik dekorasyonu arkadaşlar. Şunların hepsi etkinlik dekorasyonu. Altın dev. Şöyle bir çark var. Gördüğünüz gibi. Bir tane de kafasına sandalye vuran goblin var. Şu güzelmiş ha. İçinden tabut çıkıyor. Tabutun içinden goblin çıkıyor. Üstüne tıklayınca. Aa, farklı farklı şeyler çıkıyor. Daha önceki zar dekoru gibi. O barbar falan çıkıyor. Bu da kafasına sandalye vurulan goblin. Bu üç yeni dekorumuz. Dekorcular yaşadı. Geldik madalya etkinliğine. Buradaki ödülleri de göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi yeni kekler var arkadaşlar. Atıştırmalıklar da var. Burada etkinlik askerlerini açıyorsunuz. Hem cevherler var hem atıştırmalıklar var.
Parlak cevher, yıldız cevher, madalyalar, yıldız cevher. Sona doğru ilerliyoruz. Yine bir klan kalesi pastası var. En son ücretsiz bölümde bir tane dekor var. O sandalyeyle kafasına vurulan dekor var. Etkinlik biletiyle olan yerde de 35 yıldız madalya var arkadaşlar. Topladığınız madalyaları da burada takas edebilirsiniz. Elektrobotla lava balon kuklası geldi arkadaşlar buraya. Onları da alabilirsiniz madalyalarla. En üstte zaten ekipman alıyorsunuz. 3100 puana ekipman var. Yeni ekipman, kraliçenin ekipmanı. Büyük dev. Çok feci savunuyor ya. Çok güçlü ya. Her gelen yeni ekipman illa bir hype oluyor. Aşırı güçlü. Kraliçeyi ben kullanmıyorum gerçi ya, bakalım. Belli de olmaz. 3100'e action figure ekipmanı artı surprise well dekoru ve altın dekoru buradan alıyorsunuz. Diğer goblin de ücretsiz bölümde. Bu da Kane arkadaşlar. Pekka şeklindeki etkinlik askerimiz. Aşağıdaki diğer etkinlik askerlerini de görüyorsunuz zaten. Yeter ilk başta gelmişti. Oha! Max level duvara tek atıyor. Ne yapıyorsun lan? Süper Pekka gibi özellik kullandı orada bakın. Kane 15 level görünüyor arkadaşlar. 9000 canı var. 800 saniye başı hasarı. Araya splash diyor bak. Alan hasar vuruyor. Yani birden fazla birime vuruyor. Ama önceliği neye veriyor hala anlamadım bak. Yanında toplar var gidiyor. Belediye binasına gidiyor. Hoca öldükten sonra bir daha canlanıyor. Süper Pekka gibi oluyor. Duvarlara 11x hasar veriyor. Bu da psikopat Valkyrie, öfkeli Valkyrie arkadaşlar. Duvarın üstünden atlayıp da vuruyor. Üçüne birden vuruyor. Aga bunlara hangi köyde savunsun efsanelikte? Full 320 yiyeceğiz ya. Bu da Disarmer olarak geçiyor arkadaşlar. 7800 canı var. 60 birimlik yer kaplıyor ama. 415 saniye başı hasarı. Alan hasar vuruyor bu da. Bu da deli gibi koşuyor. Eline balta yerine sopa gibi bir şey var. She is the man diyor. Ekipman harici bu da ekstra etkinlik askeri olarak da geliyor arkadaşlar. Bak bak bak. Duvarın arkasından iki tane X'e vuruyor ya. Hem duvara açtı hem X'lerini alıyor.
Ay sonuna kadar kupa kasmak haram oldu bilginize. 50 birimlik yer kaplıyor. Allah'tan çok yer kaplıyorlar. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar aktaracaklarım. 2 saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Aklınıza takılan bir yer varsa da videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.